Merhaba değerli takipçilerim. Bugün Kayseri Bulut Otomotiv New Holland bayisinin önündeyiz. Bugünkü videomuzda New Holland'ın ithal traktörü olan T5.140 serisini inceleyeceğiz. Videodan önce belirtmek istediğim bazı hususlar var. Herhangi bir yanlışım veya hatalı bilgilerimden dolayı kusura bakmayın. Çünkü bu traktörü ben de tam anlamıyla bilmiyorum. O yüzden kusuruma bakmayın. Hadi videoya geçelim. İlk önce traktörün önünden başlarsak önünde 495 kilogram bir ağırlığına sahip. Traktörümüz ithal bir traktör. Kendisi Auto Command Blue Power bir pakette geliyor. Türkiye'ye sadece şu anda 140 beygir olan modeli geliyor. Bu traktörün Blue Power özelliğinde ise Auto Command şanzıman bizi karşılıyor ve 3 boyutlu burada bir arması bulunuyor kendisinin. Traktörün ön farına geçersek burada da köşelerde New Holland'ın kendine ait armasının 3 boyutlu şekli gözüküyor. Traktörün dışını dolanırsak ilk başlarda üstlerden başlayalım. 360 derece LED aydınlatma sistemine sahip. Üstlerde 4, kabinde ise 2 tane LED far bulunuyor. Jantlara gelecek olursak jantların boyutu 28 inç bir jant. 440'a 65 28'de lastiği bulunmakta. AdBlue ile çalışan bir traktör. Stage 5 emisyon seviyesine sahip bir traktör bu da. Nominal beygir gücü 130 beygir. Ek gücüyle 140 beygire kadar çıkabiliyor. Traktörün ağırlığı, boş ağırlığı 5500 kilo olarak yer almaktadır. Arka tekerlere geçecek olursak burada jantlarda 3 tane 50 kilodan bulunan 150 kilo bir ağırlığına sahip. Arka jantın boyutu 38 jant. Arka tekerleğin boyutunu da verecek olursak 540'a 65 38 bir tekerleğine sahip. Arka tarafa gelirsek üstlerde gene 2 solda 2 sağda 4 tavanda bulunmak üzere burada da LED aydınlatma sistemine sahip. 2 de kabinde sağda solda bulunmak üzere aydınlatma sistemine sahip. Çamurluk üstü kontrolcülerimiz burada yer alıyor. Burada kuyruk mili ve lift otomatik olarak, yani arka kolları indirip kaldırabileceğimiz bir kollar bulunuyor. Aynı zamanda sol tarafında da bu tür tuşlardan bulunmakta.
Tekrar belirtmek olursa ithal bir traktör, yani yerli montaj değil bu traktör. Arkada kabin süspansiyonumuz bulunmakta. Hidrolik orta kolu 8'de arkada hidrolik çıkışı bulunmakta. Bu traktörün 4 tanesi elektronik, 4 tanesi de kendi elimizle kontrol edebildiğimiz bir sisteme sahip. Burada pehlivan çekimiz yer almakta. Bu traktörün başlıca özelliklerinden birisi de buradaki atık yağları buradaki depoya kendisi gönderiyor. Traktörün önünde ön hidrolik süspansiyonu bulunmakta. TLS olarak da geçiyor. Traktörün sağ kabin tarafına doğru yaklaşırsak burada bir 180 litre normal mazot tankı ve 19 litre burada yer alan AdBlue tankı bulunmakta. Dilerseniz traktörün içine doğru geçelim. Traktörün içine geçerken burada bizi bir direksiyon karşılıyor. Deri bir direksiyon. Oldukça rahat ve ergonomik bir tasarıma sahip. Burada arkasında ise bize bir power shuttle kolumuz yer alıyor. Boşa böyle arkasına attırıp atabiliyoruz. Şu an boşta traktörümüz. Şu an park konumuna geçti, pardon. Arkasında ise bizi bir tane yeni traktörlerin, New Holland'ın yeni traktörlerinde kullandığı ve ithal modellerinde kullandığı bir elektronik gösterge paneli bulunmakta. Bu gösterge paneline üstteki tuşlardan komut verebiliyoruz. Blue Power modellerinde gelen bu koltuk oldukça kullanışlı bir koltuk. Koltuğumuzun koltuk ısıtmasını buradaki bölümden kontrol edebiliyoruz ve iki tane kademesi bulunmakta. Kolçağımızı indirirsek arkadaki bölümden ise koltuğun yan desteklerini kontrol edebiliyoruz. Havalı bir desteğe sahip bu koltuğumuz. Yan tarafa geçecek olursak bu bir CVT şanzımanlı traktör olduğundan bizi burada bir tane kol karşılıyor. Oldukça rahat bu kolda. Burada cruise kontrolü kontrol edebiliyoruz. İleri geri mekik kollarımız burada yer alıyor. Lift otomatiğimiz burada. Damper çıkışlarımız. Ve diğerinde burada tavşan kaplumbağa tarla yol modu olarak geçiyor.
Burada IntelliView 4 bir monitör yer almakta. Burada ise traktörü kontrol edebildiğimiz bir kumanda yer almakta. Dokunmatik bir kumanda. Buradan yavaş yavaş tekrardan gösterecek olursam tuşları tanıtayım isterseniz. Bildiğim kadarıyla tabi. Burada otomatik diferansiyel kilidi ve otomatik çift çeker ve normal çift çeker. Burada ön baştaki süspansiyonu, öndeki süspansiyonu düzenleyebildiğimiz bir tuş. Ve bu traktörde fanı, öndeki fanı hani samanlı tozlu işlerde çalıştığımızda öndeki fanı ters çevirebilen bir tuş yer almakta. Ters dönüyor ve öndeki partiküller, pislikler ileri atılmış oluyor. Buradan motorun devir bölü saatini ayarlayabiliyoruz tekrardan. Ondan sonra buradaki kollara geçecek olursak, buradaki kolda 3 tane burada bir kol yer almakta. Bu kollar elektronik kol bildiğiniz üzere. Böyle arkadaki hidrolik çıkışlarını kontrol edebiliyoruz. Burada da öyle bir kollar var. Bunlar ama elektronik değil, kendi elimizle kontrol edebildiğimiz. Tarla altı üstü ayarlarımız, pulluk ayarlarımız gibi ayarlar buradan yapılıyor. Buradan ne kadar derinliğini seçebiliyoruz. Buradan ise hidrolik hassasiyetlerimizi ayarlayabiliyoruz. Burayı kapattıktan sonra buraya doğru geçelim. Burada bir elektronik el gazımız var. Normal ayak gazından bağımsız. Sağa doğru geçersek burada bir şartel düğmesi yer almakta. Yanında da arkadaki römorka bu traktör fren desteği sağlayabiliyor. Burada ise yol konumu ve tarla konumu yer almakta. Traktörün ön aks süspansiyonunu ise yükseklik alçaklık ayarlarını buradan ayarlayabiliyoruz kendimize göre. Arkaya doğru geçersek bu traktör 3 tane kuyruk mili devre sahip bu traktörümüz. İlk başta 540 ve 540 ekonomi, normal 1000 devir seçenekleri bulunmakta. Traktör hakkında böyle güzel bir videolar çekerek traktörü size tanıtayım tekrardan. Aşağı doğru geçersek aşağıda işte gaz pedalı, fren pedalı ve debriyaj pedalı yer almakta. Traktörün sağ üstüne doğru gelirsek, traktörün sağ üstünde burada bizi bir tane teybimiz karşılıyor. Ve yanında bunun aynaları elektrikli olduğundan, elektrikli yeni nesil aynalar bulunduğundan elektrikli ayna kontrol düğmesi var ve bu aynalarımız buradaki tuştan rezistansını açabiliyoruz. Burada ise traktörün far mekanizmasını kontrol edebileceğimiz hepsini bir araya toparlanmış bir kontrolcü bulunmaktasınız. Burada otomatik bir klimamız bulunmakta. Klima kontrolcüsünü ise gene buradan kontrol edebiliyoruz. Önünde bir tane sunroof bulunmakta.
Bu şekilde açabiliyoruz. Tekrar kapatalım. Sunroof'unu da göstermiş olursak burada bir tane buzdolabı yer almakta. Buzdolabımız şu an açık değil ama. TR6S'lere benzer burada da bir tane naylonunu çıkartıp göstereyim. Burada da bir tane bir malzeme ve bardaklığımız var. Hostes koltuğunu kullanmadığımız zaman da bu oldukça iyilik, oldukça kullanım sağlıyor. Dediğim gibi Blue Power modellerinde koltuklarımız deri, her iki koltukta. Oldukça rahat bir traktör. Bu koltukta ise yarı deri bir tasarım var. Ve New Holland'da bu modelde kullandığı döner bir koltuk başlığı var. Pulluk işlerinde kafanız bu şekilde rahat şekilde kalabiliyor. Bu özelliği bayağı iyi bir sunmuş kendisi olarak bize. Buraya gelirsek burada bir atladığım bir özellik var. Burada arka kuyruk milini çalıştırabileceğimiz bir tuş var. Bu Blue Power modellerinde gelen yan dirsek kontrolcüsünü ise buradan ileri geri yapabiliyoruz. Traktör hakkında benim düşüncelerimi isterse size dışarı çıkarak anlatayım. Traktör dediğim gibi 140 beygir bir traktör ekstra gücüyle. Bu traktör bana göre ağırlık kapsamında biraz az, pulluk işleri gibi hani güç isteyen bir işlerde sorunsuz olabilir ama biraz ağırlık olarak fazla bir traktör olsaydı oldukça iyi olabilirdi. Traktörümüzü tekrardan dışına çekecek olursak burada bir AdBlue'nun emisyon seviyesini düşürmek için kullandığı bir sistem bulunmakta. Tekrar bu modellerinde tabii ki renk farklı geliyor. Özel Blue Power modelinde olan kullanılan renkler geliyor. Bu rengin dışında ise burada bir tane bizi gri ızgara yer alıyor. Normal New Holland serilerinde ise bu ızgara siyah olarak geliyor. Şu an Türkiye'de sadece 140 serisi getiriliyor Avrupa'dan. Arkanın kaldırma kapasitesini tekrar söylersek 5600 kilo bir kaldırma kapasitesi bulunmakta.
Oldukça bana göre yakışıklı ve heybetli bir traktör ama jant boyutları biraz daha normal bunun beygirinde traktörlere göre küçük. Öndeki jantlar 28 yerine olmak yerine 30 jant olabilirdi. Arkalar ise 38 jant olabilirdi dediğim gibi. Traktörün içine tekrar geçecek olursak, traktörün elektronik halini buradan yer alabiliyoruz kontağı açtığımızda. Anda bir tane elektronik IntelliWave 4 bir kolumuz var. Bu traktörün şanzımanını anlatmak gerekirse kontağı kapattığımızdan kapandı. Çünkü aküsü azdı. Bu traktörün şanzımanını anlatmak gerekirse 0.02 km saatten 40 km saate kadar çıkabiliyor bu traktörümüz. Ve CVT şanzımanın genel özelliği ise istediğiniz mesela bir hıza attığım mesela buradan 17 kilometre ile biz bir sürüm yapmak istiyoruz. Hani 17 kilometre olmaz ise 3 kilometre ile bir sürüm yapmak istiyoruz. Traktör bu 3 kilometreyi kendi hafızasına kaybedip hani en uygun vitesi ve en uygun deviri seçecek şekilde böyle hani traktör zorlandığı yerlerde devirini arttırarak, zorlanmadığı yerlerde devirini düşürerek bize bir yakıt tasarrufu sağlıyor bu traktörümüz. Traktörden bahsedeceğim bu kadar. Kanalımızı beğenip kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.